Kuti, Rupi, Kuti, Rupi,
Aypa, Enda, Aypa, Enda, hepsi birlikte kare, kare, kare. Kuti, Aypa, Rupi, Enda, hepsi birlikte kare.
Yıldızlar.
Ay. Ay. Ay.
Ne kadar güzel. Bulutsuz bir gece. <laughs>
Evet, yıldızlar ışıl ışıl çok güzel görünüyorlar.
Yıldızlara bakarak yönümüzü bulabileceğimizi duymuştum. Ama bu nasıl olabilir ki?
Belki aralarında yönleri gösteren bir ok vardır.
Şu yıldızlar birleşince çiçek gibi oluyor. Ama çiçek bir yön değil ki.
Yıldızlara daha dikkatli bakalım. İşte çiçek yönü.
<laughs> Yönleri bulmak istiyorsanız şu parlak yıldızı bulmalısınız. İşte orada.
Görüyorum. İşte şu.
İşte o yıldız her zaman kuzeyi gösterir. Bu hiç değişmez. Adı da kutup yıldızı.
Rupi haklı. Eğer bu bilgiyi aklımızda tutarsak kaybolduğumuzda yönümüzü kutup yıldızına bakarak hemen bulabiliriz.
Keşke kutup yıldızına kadar gidip üzerine kocaman kuzey yıldızı diye yazabilseydim. O zaman kaybolan herkes başını kaldırınca yönünü zorlanmadan bulurdu. Kimse kaybolmazdı.
<laughs> Kuzey yıldızı zaten yeterince dikkat çekici ve parlak Kuti. <laughs>
İşte yeni bir haber. İzleyelim hep beraber.
Kare haber zamanı. Kare haber zamanı.
Kare haber zamanı.
Mutlu günler şehrin güzel sakinleri. Bir son dakika haberiyle karşınızdayız.
GÖZLEM EVİ müdürü Bay Mercek gökyüzünde acayip şeyler olduğunu söylüyor. Şaşkınız. Muhabirimiz olay yerinde. Keçe!
Aslan, Bay Mercek yayındayız. Bay Mercek?
Yeni yıldızlar her an ortaya çıkabilir. Sessiz olalım lütfen Keçe.
Bay Mercek yeni yıldızlar diyor. Yeni yıldızlar demek gökyüzünün şenlenmesi mi demek Bay Mercek?
Aa, yeter yeter. Ben gözlem evime dönüyorum. Dikkatimi dağıtıyorsun Keçe.
Ama Ama Bay Mercek, daha size soracaklarım vardı. Durun! Aa, gitti. Aslan, sendeyiz.
İnanılmaz! Bay Mercek yeni yıldızlardan bahsediyor. Şaşkınlık içindeyiz. Gelişmelerle karşınızda olacağız.
Gözlemevi nerede biliyoruz?
Hadi şu sorunu çözelim.
Harekete geçelim.
<laughs>
Kuti, Aypa, Rupi, Enda. Her zaman birlikte çalışırız, birbirimize akıl danışırız. Çünkü biz iyi bir takımız.
Çünkü biz iyi bir takımız.
Çünkü biz iyi bir takımız.
Merhaba Bay Mercek.
Aa, merhaba kare takımı. Biraz bekleyin. Araştırmamı bitirmek üzereyim.
Tabii, bekleriz Bay Mercek.
Sessizce bekleyin. Dikkatimi dağıtmayın lütfen.
Siz yeni yıldızları araştırırken biz sessizce burada bekleriz Bay Mercek.
İşte geldi. Bir yıldız daha. Yavaş yavaş süzülüyor.
Ben de bakabilir miyim Bay Mercek?
Tabii Rupi, bakabilirsin.
Ha, bak.
Yıldızlar süzülüyor mu, süzülmüyor mu?
Ben bir şey göremiyorum.
Bence yeni yıldızlar hakkında beraberce araştırma yapabiliriz Bay Mercek.
İyi fikir Aypa.
Hadi şu gizemi çözelim.
Kare zamanı! Kare zamanı!
Kare zamanı!
Kare zamanı!
Bana uzaktaki cisimleri yakınmış gibi gösteren bir alet lazım. Mikroskop değil. Büyüteç değil. İşte bu. Bir dürbün.
Bana da araştırma sonuçlarını karşılaştırabileceğim bir araç gerekli. Tablet değil. Telefon değil. Hah, evet, ihtiyacım olan bu. Bir not defteri.
Ah, işte süzülen bir yıldız daha. Bir tane daha. Sarı renkli. Demek ki çok sıcak değil.
Ha?
Aa, gerçekten sarı.
Aa.
Sıcak mı soğuk mu bilmem ama hareket ettiği kesin Bay Mercek.
Bu yıldız yukarı doğru hareket ediyor.
Ah, bu yeni yıldızları seyretmek için çok uykusuz kaldım. Kafam karmakarışık. Yukarı doğru ve aşağı doğru hareket eden yıldızlar mı vardı? Yoksa yok muydu? Ah, çok uykum var.
Bence bu konu hakkında Bay Mercek'ten daha fazla bilgi alamayacağız.
O zaman Vızvız'a danışalım.
Hı hı.
Nasıl bir yer neye benziyor? Neye benziyor?
Uzaydaki cisimlerin bazıları etrafı ışık ve ısı yayar. Bu cisimlere yıldız adı verilir. Güneş de aslında orta büyüklükte bir yıldızdır. Sadece bize çok yakın olduğu için diğer yıldızlara göre kocaman görünür. Diğer yıldızlarsa çok uzakta oldukları için ancak gece olup gökyüzü karardığında görünürler. Bilinen en büyük yıldız Güneş'ten tam 50 milyar kat büyüktür. Yıldızlar ilk ortaya çıktıklarında genç oldukları için mavi ışık yayarlar. Bunlar sıcak yıldızlardır. Zamanla soğurlar, sıcaklıkları azalır, renkleri önce sarıya, sonra turuncuya ve en sonunda da kırmızıya döner.
Ha? Benim gördüğüm yıldız sarıydı. Demek ki çok sıcak değilmiş.
Diğer yıldızlar ne renk acaba? Merak ettim şimdi. İşte kırmızı. Şu turuncu mu? Aa, bu da sarı. Ah, işte bu bizim yukarı doğru hareket eden yıldız. O niye bu kadar bulanık?
Bulanık mı? Bu teleskop sadece yakın cisimleri bulanık gösterir. Hadi dışarı çıkıp dürbünümle araştırma yapalım.
Dikkat et, odaklan.
Nerede? Bizim yıldız nerede?
Aa! Oy.
Böyle daha rahat oldu. İşte görüyorum. Hem de bu kez daha net. Hı? Bay Mercek sarı yıldız, turuncu yıldız, kırmızı yıldız dedi. Ama çiçek şeklinde yıldız demedi, değil mi? Ama bu yıldız çiçek şeklinde.
Bence aldığımız notlara göz atmanın zamanı geldi.
Karşılaştır. Karşılaştır, karşılaştır.
Aldığım notlarda yıldızlar sarı, turuncu ve kırmızı renklerde olmalı. Ama yeni yıldızımız çiçek şeklinde. Yıldızlar çok yavaş hareket ederler. Gözle fark etmek zordur. Oysa bu yıldız çok hızlı hareket ediyor.
Bu cisim bize yakın olduğu için bulanık görünüyor olabilir. Dürbünün ayarlarını değiştirip tekrar inceleyelim. Aa! Bu bir fener.
Aa!
Bu bir şenlik feneri.
Şenlik feneri mi? Ama gözlemevi çevresinde ve havaalanı yakınında şenlik feneri uçurmak yasak değil mi?
Yasak tabii. Kim uçurmuş?
Ha?
Uçan fenerler hani? Nerede kare takımı?
Şu yönde Bay Mercek. O tarafta deniz olmalı.
Bay Mercek, sizin gördükleriniz yıldız değil, şenlik fenerleri. Biri deniz kenarında onları uçuruyor olmalı. Bay Mercek, fenerlere teleskopla baktığınız için bulanık görüp yıldız sanmışsınız. Hadi deniz kenarına gidip onları uçuranın kim olduğunu Anlayalım.
Kare.
Ay. <laughs> Pengi.
Pengi!
Kare takımı. Aa, merhaba Bay Mercek.
Merhaba Pengi. Demek şenlik fenerlerini uçuran sendin.
Aa, onları siz de mi gördünüz Bay Mercek? Ne kadar güzel uçuyorlar değil mi? Öyle yükseklere çıkıyorlar ki sonunda yıldız gibi görünüyorlar.
Evet, aynen öyle. Yıldız gibi görünüyorlar Pengi.
Yoksa istemeden bir soruna mı sebep oldum?
Gözlem evindeki incelemeleri zorlaştırdığı için burada şenlik feneri uçurmak yasak Pengi.
Ay olamaz. Uyarı yazısını görmemiştim, özür dilerim.
Yıldızlar bir gök cismi. Yayarlar ısı, ışık, enerji. Mavi, sarı, turuncu. Uzayın öbür ucu. Şıkır şıkır kıpır kıpır, geceleri ışıl ışıl, doldururlar gökyüzünü şıkır şıkır kıpır kıpır. Yıldızlar bir gök cismi. Yayarlar ısı, ışık, enerji. Mavi, sarı, turuncu. Uzayın öbür ucu.
Bay Mercek, yıldızların aslında şenlik fenerleri olduğu anlaşılmış. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Şöyle diyeceğim. Yasak bölgelerde şenlik feneri uçurmayın. Bilime engel olmayın.
Haklısınız Bay Mercek. Eminim Pengi de üzülmüştür.
Ah Pengi, ben onu gözlem evine davet ettim. Şenlik feneri uçurmasına gerek yok. Birlikte sessizce yıldızları izleyeceğiz.
Harika bir fikir. Bir sorun daha kare takımının yardımlarıyla çözüldü. Teşekkürler kare takımı.
Aa, şuna bakın. Kırmızı ve hızlı hareket eden bir yıldız.
Bence kocaman ve hızla yol alan bir uçak o Kuti.
Kuti, Rupi, Kuti, Rupi,
Aypa, Enda, Aypa, Enda, hepsi birlikte kare. Kare.